Evet, merhaba kıymetli izleyenler. Yepyeni bir motosiklet videosuna daha hoş geldiniz. Bu aralar çok yoğunum. Çalışmış olduğum fabrika duruşa geçti ve ben de bakımcı olduğum için fabrika durduğu zaman bizim işte asıl işimiz başlıyor ve bu yüzden de sabah 8 akşam 8 saatleri arasında genelde çalışıyoruz. Bugün bir değişiklik yaptık. Birazcık harıl harıl çalıştık ve işimizi erken bitirdik. Günlük planı erken bitirdik ve 5.30'da çıkmayı başardık. Ben de bu fırsattan istifade ederek atölyemin yolunu tutuyorum. Bir şeyler yapar mıyım pek zannetmiyorum çünkü gerçekten çok yorgunum. Bugün günlerden cuma ve pazartesi gününden beri 8-8 çalışıyorum. Böyle bir dağınıklık falan varsa oraları toparlarım. Öyle kendimi yormadan ondan sonra da oturur keyif ederim. Keyif çatarım. Planım yok. Yani başka bir planım yok. Sonrasında bir çay kahve falan içerim annemle beraber. Sonra da eve giderim. Biraz vakit öldürmüş olayım yani. Evet. Paylaşmış olduğum ilk videoları izleyenler varsa şu an bu videoyu izleyenler arasında nasıl buldunuz sizce? Motosiklet tamir ve yenileme maratonu mu desem, macerası mı desem, bir işlere giriştik, bitirdik, çıktık çok şükür motorumuzu sürüyoruz. Hamdolsun bir sıkıntısı yok. Maşallah diyelim. Nasıl buldunuz videoyu? Yani izlemesi keyifli mi? Veyahut böyle bu işe girişecek olan kişiler varsa eğer içinizde işinize yaradı mı? Çok fazla detay, teknik bilgi vermeden çektim aslında videoyu. Bu bilgiyi vermememin sebebi de aslında çok güzel, detaylı ve teknik bilgi veren bir YouTube kanalı var. Hem de Honda Cbf 150 motosiklet için. Ben de bilmediğim veya takıldığım konuları o videolardan bakarak yaptım. Çok zor bir şey değil yapması. Önemli olan elinizde ekipmanın olması yani başka bir şey değil. Malzemenin olması. Takım, taklavat. Onlar varsa hani sizin olur veya yakın bir akrabanızın veya arkadaşınızın olur. Rica edebileceğiniz bir kişinin olur. Bu işlere girişilebilir. Böyle bu marka motosiklet en azından çok fazla profesyonel bir ustalık isteyen bir motosiklet değil. Neden? Çünkü basit düzen, kara düzen tabii ki de istiyor. Yani bir bilgi istiyor. En azından malzemeyi tanımanızı istiyor. Açık ağız anahtar, alyan anahtar vesaire gibi şeyleri bilmeniz gerekiyor. Takım taklavatın isimlerini bilmeniz gerekiyor. Onun haricinde işte tork anahtar, tork değerleri vesaire bunları bilmeniz gerekiyor. Bu bilgilere ulaşabilirsiniz internet üzerinden rahatlıkla ve birazdan söyleyeceğim YouTube kanalından da Çoğu teknik bilgileri veriyor. Yani hiç bilmiyorsanız bile bu gibi işleri yapmayı, bu videoları uzun uzun defalarca izleyerek yapmaya başladığınızda da izleyerek yaparsanız, öncesinden izleyeceğiniz tabii. Hiç sıfır bilginiz varsa diye söylüyorum. Önceden 2-3 kere izleyeceğiniz, gözünüz aşina olacak. Ondan sonra da yaparken de aynı anda hem izleyip hem yapabilirsiniz. Bu videoları paylaşan YouTube kanalının ismi Parçala Behçet. Bu abimiz gerçekten çok faydalı videolar çekmiş zamanında. Şimdi ise daha çok hobi olarak kullanıyor. Yaptığı işlerin üstünkörü videolarını atıyor. Son zamanlarda hatta video paylaşımı da yapmadı. Ben onun kanalına aboneyim, takipteyim. Ne yazık ki Türkiye'de değil işte. Hani zamanında Türkiye'de yaşamış böyle bir insanı maalesef ülkemizin şartları yurt dışına gitmeye zorlamış diye tahmin ediyorum. Behçet Bey'i tanımıyorum tabii ki de. Bir diyaloğum da olmadı onunla. Ama sadece yanlış bilmiyorsam Almanya'ya gitmiş, yanlış anlamadıysam. Orada iş kurmaya çalışıyor. Keşke Türkiye'nin imkanları olsaydı da öyle bir insan Türkiye'de olsaydı, tamir işlerini falan yapıp paylaşıyor. Bu adam Türkiye'de bir tamir dükkanı açsa, bu kişi şey de yapıyor aynı zamanda, ev aletlerinin tamirlerini falan da çok yapıyor. İşte kahve makinesi ıvır zıvır, blender'dır falandır, öyle mutfak robotu falan, yani tam hatırlamıyorum da o gibi ev aletlerinin de tamir işlerini yapıp videolara çekmiş. Ve gerçekten de çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu insan bir dükkan açsaydı bu memlekette ve tutunabilseydi ne kadar güzel olurdu değil mi? İşini temiz ve güzel yapan bir insan. Şimdi biz usta bulamıyoruz maalesef. Bir atıyorum elektrik süpürgemiz bozulsa tamire, mecbur tamire vereceğiz. Çünkü yenisini almak güç oldu artık. Hani daha uygun fiyatları var tabii ama elinizde kalitelisi olup da bozulduğu zaman tamire vermek daha mantıklı geliyor. İşte bu insan Türkiye'de olsaydı daha iyi olurdu. Böyle işini temiz yapan ustaları bulmak zor olduğu için. Ama maalesef bu Behçet abimiz buranın şartlarından dolayı yurt dışına çıkmak zorunda kaldığını düşünüyorum. Öyle. İşte bu dedim motosiklet için eğer bu işi yapmak isteyen varsa aranızda bu kanalın videolarına göz atabilirsiniz. Oynatma listelerine girin. Parçala Behçet kanalına girdiniz ya. Oynatma listelerine girin. Bir sürü oynatma listesi var. Çünkü çok video atmış gerçekten. Oynatma listeyi böyle kaydırın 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 yan aşağıya. Orada CBF 150 videoları diye bir oynatma listesi var. Oradan bu motosiklet hakkında en ufak civatasına kadar söküp takmış bu adam. En ufak aklınıza gelmeyecek yani. Aklınıza gelebilecek demiyorum. Çünkü aklınıza gelebilecek ilk şeyler herkesin aklına gelir. Aklınıza gelemeyecek her şeyi Söküp takmış bir adam ve hepsini gerçekten de videolandırmış. Çok işime yaradı gerçekten ve bu motosikletin motorunu sökerken ve tekrar toplarken sıkılması gereken tork değerlerini bile paylaşmış. Gerçekten bunun için bu videoyu izler mi bilmiyorum ama onun için teşekkür etmek istiyorum ona. Neyse, ben videoyu burada bitiriyorum. Burası benim köyüm. Köyümü de göstermiş oldum. Haydi hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.